Merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım çünkü hayatımda ilk defa İtalya'da yılbaşına gireceğim. Gerçekten heyecanımı tarif edemiyorum. Sabah kalktığımda elim ayağıma dolaşmıştı. Şu anda havaalanındayız. Ostrava Havaalanı'nda. Çünkü ben Çek Cumhuriyeti'nde Erasmus yapıyorum. 2.30 gibi uçağımız kalkacak ve yaklaşık 5 gibi İtalya'da Bergamo Havaalanı'na iniş yapacağız.
Evet, uçağa bindik. Bulutlar arasında huzurlu bir yolculuğa uzanıyoruz. Aynı zamanda haritadan kontrol ediyorum. Ve şu anda Orta Avrupa'daki büyük dağ silsilesi olan Alplerin üzerinden geçiyoruz. Görmedik de demem artık. Biraz da bütçeden bahsedelim. Bu arada bu kurlar 2017'ye ait. Havaalanına kadar 65 Çek kronu yani 12 lira verdim. Uçak bileti için Ryanair ve Skyscanner kullanıyorum. 500 kişi 90 TL. Havaalanından hostele gidecek olan otobüs 10 euro, yani o zamanın fiyatıyla 45 lira tuttu. Hostel fiyatı da 60 euro 273 lira tuttu. Airbnb'den bulduğum hostelin sahibi de çok yardımcı oldu. Kapıda karşıladı. Çantamı fırlatır fırlatmaz direkt kendimi ışıklı caddelere attım. Yılbaşı olduğu için her yer ışıl ışıldı. En sevdiğim. <laughs> Bir şehre vardığımda genelde yorgun değilsem şöyle bir haritasız kısa keşfe çıkıyorum. Bir de hemen bunları biliyor muydunuz köşesi yapalım. İtalya'da asla Starbucks bulamazsınız. Genelde kendi kahve kültürlerine değer veriyorlar. Lavazza gibi. Ve burada taksiler beyaz renk, yani İtalya'ya geldiğinizde şaşırmayın. <laughs> Şimdi ana meydana doğru Via Manzoni Caddesi'nde yürüyünce Via Montenapoleone, Via della Spiga ve Via Sant'Andrea Milano'ya geçiş için Altın Dörtgen denilen Quadrilatero L'Ora olarak tanımlanan yerdesiniz. Bu şekilde isim veriyorlar. Çünkü burası modanın başkenti, Milano'nun resmen kalbinin attığı yer, sürekli kalabalık. Bir moda şehrinde olunca kendimi hemen ünlü pahalı alışveriş mağazalarının önünde bulmamak elde değil. <laughs> Ve fiyatlara, parantez içinde eurolara bakmamak da elde değil. Küçücük pembiş taşla kaplamalı çantanın, gerçekten çocuk çantası gibi olan bir çantanın 1500 lira olduğunu gördüğümü hatırlıyorum. Bir de onu TL'ye çevirdiğimi. Ama sonrasını hatırlamıyorum. Burada gerçekten yaşlısı, genci, her türlü herkes şık. Yalnız bu sefer kısa turu biraz uzatmışım ve hostelden tam 45 dakika yürüyerek galeriye ulaşmışım. Leonardo da Vinci Meydanı ve aynı yerdeki La Scala Tiyatrosu galeri pasajına giremeden hemen ışıltısı ve operasıyla beni büyülemeyi başarıyor. La Scala Opera Tiyatrosu 2. Dünya Savaşı'ndaki bombalardan ciddi bir şekilde zarar gördüğü için restorasyona uğramış. Tiyatro salonunun içinde ayrıca bir de müzesi var ve giriş 5 euro.
Milano'nun en ünlü galerisine geldik.
Vittorio Emanuele Gallery. Galeri ismini İtalya Kraliyeti'nin ilk kralı olan Vittorio Emanuele II'den almış. Burası 1865-1877 yıllarında yapılmış. Meşhur katedral olan Duomo'yu La Scala Opera Tiyatrosu'na bağlıyor. Yani aslında bildiğiniz şaşalı bir kapalı çarşı arkadaşlar.
Milano'da çok önemli bir adet var. Galeriye geldiğinizde boğa var bir tane. Onun da kuyruğunda bir çukur var, kuyruk kısmında. Orada hiç durmadan 360 derece dönerseniz ve dilek tutarsanız o dileğin gerçekleşeceğine inanıyorlar. <laughs> Bakalım doğru muymuş? Biz de test edip öğreneceğiz.
Ve Duomo benim hayallerimden biriydi. Görmeyi çok istiyordum ve şans eseri Duomo'yu gece de görebildim. Görünce direkt gözlerimden mutluluk gözyaşları <laughs> süzüldü. O gece resmen ayı sönük bırakmıştı ve burayı bir de sabah göreceğiz. O zaman da güneş gibi parlayacağına eminim. O zaman haydi. Ve tabii ki yeni yılın olmazsa olmazı Christmas marketler. Bu gördüğünüz şeyi çektim çünkü hem ilginç geldi hem de annemi ördürmek için çektim. <laughs> Orada pahalı geldi birazcık. O yüzden annem örer bunu ya. Tabii İtalya'ya geldiğinizde pizza, makarna yiyeceksiniz ama bu gördüğünüz cannelloni tatlılarını da yemenizi tavsiye ediyorum. Bir tanesi 3 euro oluyor. Milano'nun merkezinde bir kahve içmek isterseniz espressolar 1.30 euro, americanolar 2.30, alkollü kahvelere bakıyorsanız 2.40.
Biraz daha ilerlediğimizde harika camlı bir yapıya rastlıyoruz. Palazzo. Gerçekten ayrıntılar. Çok şaşırdığım detaylardan biri, çok kolay kestane bulabilirsiniz.
Bursalı olarak ve çok sevindim.
Salvador Dali'nin eseri Nobility of Time adlı akan saat tablosunu heykele çevirmişler. Bu şekilde Duomo yolunda bulabilirsiniz. Hemen karşıda Lego isimli mağazaya girdiğinizde bu güzel heykelle karşılaşıyorsunuz. Bu
Yarın tekrar galerideyiz ve daha karga kahvaltısını etmeden ben başladım mozaik taşlardan bir boğa heykeli aramaya. İlginçtir ki bir sürü kişiye sordum ama asla bilmiyorlar. En son polislere sordum. Beni tutup götürdüler. Meğersem yerde kabartması bile olmayan bir boğaymış. Siz benim gibi olmayın diye söyleyeyim. Gözünüz yükseklerde olmasın çünkü boğa bildiğiniz yerde galerinin zemininde. Gördüğünüz gibi burası çok kalabalık. Ve ben fark etmeden nasıl ailem bile olmayan kişilerle aile hatıra fotoğrafı çektiriyorum. <laughs> Oynat bakalım. Neyse, eğer siz Instagram fotoları için boş bir an istiyorsanız sabahın 5'inde falan gelmeniz gerekiyor. Ne işime yarar diye sormayın. <laughs> Sonra aile fotoğrafının içinde buluverirsiniz kendinizi. Hayır, bir de en sinir bozucu şey benden güzel çıkmışlar yahu. <laughs> Bu videoyu izliyorsanız lütfen beni bulun. <laughs> Find me. Bu arada bizim bu galericiler McDonald's'la davalık olmuşlar bir ara. Sonrasında McDonald's'ın yerine Prada mağazası açılmış içeride.
Ve story paylaşmayı da ihmal etmiyoruz tabii.
Şimdi Duomo'ya geliyoruz. Duomo di Milano, Piazza del Duomo meydanında. Yapımı tam 579 yıl sürmüş. 1386'da başlamış ve son detaylar 1965'te son bulmuş. İtalya'daki en büyük, Avrupa'daki ikinci ve dünyadaki dördüncü en büyük katedraldir. Tepesine çıktığınızda galeriyi de meydanı da görebiliyorsunuz. Merdivenler 5 euro, asansörle çıkmak isterseniz de 8 euro. Yalnız bir konuda sizi uyarmam gerek. Yanınıza yaklaşıp bedava bedava free free diyerek elinize bileklik, gül, güvercinlere yem vesaire sıkıştıranlara dikkat edin. Çünkü onlar hiçbir zaman bedava olmuyorlar. Mesela başta bir gül verdi biri bana. Veya bedava bedava dedi. Sonra sen çok güzelsin, al al bütün buket senin olsun dedi. Ve ben hayır dedikçe ısrar etti ve elime tutuşturdu. Fotoğrafını çekeyim de dedi ama izin vermedim. Çünkü alıp kaçabilir, bilemiyorum. Başta bedava deseler bile sonra da para istiyorlar ve verdiğinizde de daha daha çok istiyorlar. O yüzden aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ayrıca aynı meydanda bir de sanat müzesi Museo del Novecento var. Bunun girişi de 6 euro. İçinden cam mekanlı kısımdan çok güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz. Milano genelde lüksün, şatafatın, koca koca modern binaların olduğu bir yer. Burada gerçekten insanlar hem lüks içinde yaşıyorlar, aşırı şık giyiniyorlar hem de çok mutlular. Yolda yüzü asık birini görmedim diyebilirim. Herkes çok sevecen. Duomo'nun tam 78 farklı mimarın katkılarıyla olan detayları da şehrin şok edici güzelliğine katkı sağlıyor. En tepesinde 108 metre yükseklikte bulunan som altın Madonna heykeli dahil tam 3400 heykelle dünyanın en fazla heykeli olan mimarisinden cidden gözünüzü alamıyorsunuz. Katedralin en yüksek tepesinde bulunan Madonna heykelini som altından yapmışlar. Bunun sebebi ise en sisli ve karanlık havada bile Duomo Katedrali'nin görünmesinin istenmesi. Şimdi geliyoruz Brera bölgesine. Pinacoteca di Brera yani Brera Sanat Galerisi ve Astronomi Müzesi sebebiyle burası hem gündüz hem gece çok canlı. Brera bölgesinden Porta Garibaldi'ye 15 dakikada yürüyebiliyorsunuz. Oradan da hostele yürüyebiliyorum. Yani ben genellikle değişik rotalardan, rastgele sokaklardan yürüyorum. Yürümeyi tercih ediyorum.
Öylesine bir sokağa girip yürüdüğünüzde bile böyle güzel müzikler karşınıza çıkabilir.
Santa Maria delle Grazie Kilisesi var. Bu kilisenin önemi bunun içerisinde Son Yemek, Last Supper tablosu var. Hz. İsa'nın çarmıha gerilmeden önce havarileriyle yediği son yemeği sembolize etmiş. Hz. İsa'nın bu ekmeği yiyin, bu benim bedenimdir. Bu şaraptan için, o da benim kanımdır şeklinde bir söylemi olmuştu. Ve kilise ayinlerinde yedirilen komünyo aslında buna dayanır.
Birazcık da genel kültür köşesi olsun değil mi? <laughs> Sforzesco şatosu da oraya çok yakın. Kilisenin hemen yanında. Milano Coderno tren istasyonunun hemen arkasında olan şato Milano'yu yönetenlerin evi. Geri hostele yürürken Porta Garibaldi'ye geldim. Aklınızda bulunsun. Arada hemen meşhur fırın Pirinci var. Atıştırmalıklar için uğrayabilirsiniz. Bir de 10 Corso Como'ya uğrayın. Orada yemek, alışveriş, kitap ne ararsanız var. Belki birazcık pahalı olabilir. Porta Garibaldi'den hostel yolunu tuttuğumda rastgele sokaklara girdiğimde Giardini Pubblici Indro Montanelli Parkı'na geldim. Bu pistin bulunduğu park ve orada gerçekten beklemediğim şeylerle karşılaştım. Pembe ışıklı bir buz pateni alanı asla beklemiyordum. Galiba bu Milano pembeyi ve ışıltıyı çok seviyor. Bir sürü güzel heykeller var. Her köşesinde bambaşka heykeller var. Kalabalıktı ve orada birazcık üşüdüm açıkçası. Kutup ayısı falan koymuşlar. Güzel olmuş. Benim için bir sürpriz oldu. Rastgele sokaklardan girmenin faydaları. Milano'da benim çok fazla vaktim olmadığı için, çünkü yılbaşı için Venedik'e geçiyordum. Sizin eğer vaktiniz varsa sizlere birkaç tane daha bir şeyler saymak isterim. Şehrin merkezinde biraz daha uzaklıkta olan bir Monumental Cemetery var. Tarihi değişik bir mezarlık. Fondazione Prada, çağdaş sanata ve kültüre adanmış bir kurum. Ücreti 8 euro. Naviglio Grande'ye gitmenizi tavsiye ederim. Burası Milano'dan daha ucuz. Şimdi yaptığım rotayı bir de şöyle Google Maps'ten bir daha kısaca göstereyim istiyorum ki kafanıza tam otursun. Hostel gördüğünüz gibi merkezden fazla uzakta değil. Bu ana caddeden böyle dümdüz yürüdüğünüzde bile merkeze, meşhur galeriye bile ulaşabiliyorsunuz. Hostelden Duomo'ya rahatlıkla 45 dakika yürüyerek gelebilirsiniz. Ben 45 dakikalık yolu tercih ettim. Oradan yürüdüm. Dönüşte de bu maviyle gösterdiğim yeri kullandım. Bazı yerler sarıyla işaretlediğim yer gibi. Mezarlık mesela uzak olduğu için oraya uğrayamadım. Merkezden biraz uzak olan yerleri tercih etmemin sebebi hem yürümeyi sevmem hem de biraz daha ucuz olması açıkçası. Eğer siz yürümek istemezseniz de kolaylıkla otobüs ve metro kullanabilirsiniz. Evet, yorucu günden sonra hostele varış töreni, biraz kitap okuyuş, story yükleyiş ve uyuma faslı. Yarın da Venedik'e geçiyoruz. Yeni yıla orada gireceğiz. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Herkese bol bol gezebileceğimiz sağlıklı, huzurlu yıllar.